İyi pazarlar değerli dostlarım. İyi pazarlar, mutlu pazarlar, güzel yarınlar diliyorum. Güzel yarınların ne zaman geleceğine dair bir fikrim yok ama umarım bugününüz en azından sağlıklı, keyifli, mutlu, huzurlu bir şekilde geçiyordur. Evet, yeni bir hafta sonunda yeni bir programla karşınızdayım. Bugün nelerden söz edeceğim? Ee, şöyle söyleyeyim. Aslında her hafta sonu bir önceki gün, cumartesi günü yazdığım yazıya getiriyorum konuyu ve onun üzerine konuşuyoruz. Ama ben bu konuyu geçen hafta konuşmuştum zaten sizinle. Konu İstanbul Sözleşmesi'ydi ve e, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyor olmamızdan kaynaklı olarak hissettiklerimi paylaşmıştım sizinle. Çünkü İstanbul Sözleşmesi bizim memleketimizde bizzat bizim de katıldığımız çalıştayın sonucunda e, varılan bir karardı ve ilk imzalayan ülkeydik. Hali hazırda bunu fesheden iktidar o günkü iktidardı. Yani bir başka iktidarın imzalamış olduğunu feshetmiş değiliz şu anda iktidar bakımından baktığınızda. Ee, ve kadına yönelik aile içi şiddet, yani bu aile içi şiddet dendiği zaman ille de karı koca olmak gerekmiyor. Sevgili olabilirler, birlikte yaşıyor olabilirler. Ee, iki insanın fiziken güçlü olanın güçsüz olan tarafa şiddet uygulaması sonucu bu dengesizliği gidermek adına toplumda kadına e, saygın bir yer, kadını toplumda saygın bir yerde tutmak adına e, ve toplumun geri kalanını küçükten büyüğe herkesi bu konuda duyarlı olmaya davet eden e, ve bu konuda e, sözleşmeye imza koyan bütün ülkeleri uzaktan izleyecek on beş kişilik bir grup e, düşünülen bir e, sözleşmeydi bu. Ve e, şöyle bir şey izledim YouTube kanalında. Hmm, Nihat Genç diyor ki, benim gibi düşünüyor. E, başka ülkelerden insanlar niye bizi gözlemlesinler? Neden biz kendi kadınımızı, çocuğumuzu e, koruyamıyoruz? Neden biz kadınımızı, çocuğumuzu koruyacak kanunları kendimiz yapamayalım ve kendimiz denetleyemeyelim diyor. O yüzden diyor ben çok da hani bu feshedilmesi beni çok da şey yapmadı, rahatsız etmedi diyor. Ama o noktada değiliz. Şöyle ki e, bu bir başlangıçtır. İstanbul Sözleşmesi'ni e, oluşturan bizleriz. Yani Türkiye, İstanbul'da e, birlikte e, pek çok çalıştaya katılan diğer milletlerden de insanlarla beraber bu sözleşme hazırlanmış ve göğsünü gere gere ilk imzalayan da biziz. Böyle olunca e, feshedilmesi beni bu bakımdan da rahatsız ediyor. Yani bu bir ilk adımdı. Evet, e, baktık ki ileride o on beş kişi değişti.
E, ve bizim ülkemize karşı bir takım dayatmalar, bir takım zorlamalar, bir takım e, ülkeye zarar verecek bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. O zaman feshederdik. Yani şimdi durduk yerde herhangi bir e, rahatsız edici bir durum yokken e, ve henüz sözleşmenin gereği olan e, okul kitaplarına kadar girmesi gerektiğini e, savunuyor aslında. Erkek çocuklarının da bu konuda bilinçlendirilmesi, kız çocuklarının da bilinçlendirilmesini kapsıyor e, bu sözleşme. Bu bile yapılmamışken, bunlar bile düşünülmemişken, yani e, sivil kuruluşların bu konuda bir, bir, bir iki tane sivil kuruluşun galiba e, şey vardı, e, istekliliği ve bu konu üzerine e, detaylı düşmesi vardı. Bir şeyler daha yapılmadan, yani bir adım atmak için sadece ayağı henüz havaya kaldırmışken neden geri çekelim? Ve aslında neden biz kendi kanunlarımızı kendimiz yapmayalım? Var olan kanunlarımıza neden adam gibi sahip çıkmayalım? Neden mesela bizim kanunlarımızda e, mahkemede iyi hal gösterdiği için indirim olsun? Bazılarında indirimler kaldırılabilir. Mesela terörde yoktur böyle bir indirim. Kadına şiddette de olmasın. Adam kravat taktı, şık giyindi. Özür dilerim hakim bey dedi. Ben işte e, şeytana uydum dedi. Bir de şeytana uymak diye bir şey var biliyorsunuz. Ve e, alacak olduğu cezadan indirim aldı. Bu bana absürt geliyor. Bu bana saçma geliyor. Biraz önce izledim. Ee, yine YouTube yayınlarında pek çok kişiyi takip ediyorum. Pek çok e, güncel olayları da konuşan insanları takip etmeye çalışıyorum. Kenan Taş isimli e, YouTube e, içerik üreticisi kişinin e, dünyanın çeşitli ülkelerinde kadına şiddete karşı onların e, tavırları nedir, o ülkelerin kanunları nedir diye bir program yapmış. E, programa bağlanan, e, Brezilya'dan ve Japonya'dan bağlanan iki kişinin söyledikleri dikkatimi çekti mesela. E, Brezilya ve Japonya'yı kafanızda karşılaştırabilirsiniz. Teknolojik bakımdan ileride olmaları, bizimle karşılaştırdığınız zaman nerede, e, ne denir, toplumsal saygınlık bakımından nerede olduklarını da bileceksiniz, düşüneceksiniz. E, Brezilya'da bir tokatın karşılığı altı aydan başlıyormuş. Yani erkeğin kadına ya da mazluma diyelim biz buna, kadına e, şiddette, aile içi şiddette bir tokat attığınız anda kadın bununla ilgili bir şikayette bulunursa altı aydan başlıyormuş cezası. İlginç olanı şu, diyelim ki böyle bir şiddet vakası yaşandı, polis olaya el koydu, adam altı aylık hapsine gitti. Aradan e, bir ay geçti, iki ay geçti diyelim ya da bir, birkaç gün geçti, on beş gün geçti, neyse geç, geçen süre. Kadın e, adamın özür dilemesini kabul etti ve e, insandır, insanlık halidir, başa gelmiştir deyip kocasını affetmeye karar verdi diyelim.
E, şikayetini geri aldığı takdirde her iki, iki ülkede de, Brezilya'da da Japonya'da da şikayetini geri alsa bile adam üç ay yatıyor. Yani e, hemen hapisten çıkamıyor. Para cezası olarak ödenemiyor. İlginç değil mi ve güzel değil mi? Caydırıcılığı ne kadar yüksek baksanıza. Keşke bizim ülkemizde de böyle olsa. Bizim kadınlarımız öldürülüyor, bırakın bir tokadı. Ve kadını öldürdükten sonra şeytana uydum diyerek indirim alıyor bizimkiler. Absürt değil mi? Can yakıcı değil mi? Ve bir başka kadını görüyorum internete düşmüş. Ee, sokak röportajı yapıyor, benim yazımda kullandığım şey öge de buydu. Hatta beni çıldırtacak noktaya getiren bir görüntüydü. Sokak röportajı yapan kimse e, kadınlara soruyor İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz diye. Kadının cevabı şu. İçeriğini bilmiyorum ama feshedilmesi iyi oldu. İyi oldu, iyi oldu. Yani içe, içeriğini çok iyi bilmiyorum ama feshedilmesi gerçekten iyi oldu. Baştan beri iyi bir şey değildi zaten imza attığımız. Bunu bir kadın söylüyor. Ee, içeriğini bilmediğini de ifade ediyor. Peki iyi olduğuna kanaat getirmesinin sebebi ne? İktidar feshettiği için. Onun oy verdiği iktidar. Aslında iktidar, iktidar doğru sözcük. Hani eskiden iktidar dediğimiz zaman şey anlardık. İşte mecliste çoğunluğu olan bir partiden bahsediyor gibi olurduk ama şimdi öyle değil. İktidar artık bütün çoğunlukları temsil ettiğini zanneden bir kişinin elinde. Umarım daha demokratik bir ülke oluruz. Umuyorum yani sadece. Ve şimdi bir şey okumak istiyorum size. Kaş altı, kirpik arkası bir yerdeydiler. Devir alacakaranlık vaktiydi. Ne erkek dokunabildi korkusuz, ne kadın sevebildi eksiksiz. Kaşla göz arası geçip gitti ömür, aşksız ve acımasız. Günümüzde yaşanan kadın erkek ilişkileri biraz da buna benziyor bence. Ne erkek sevebiliyor tam e, gönlünden geçtiğince, ne de kadın sevgisini ortaya koyabiliyor e, içinden geldiğince. Okuduğum kitap, e, benim yazdığım kitap Dokunulmamış Kadınlar. Hüzünlü hikayelerin bir araya gelip anlatıldığı, kadının e, adı yoka itiraz eden Daphne Usta'nın İsviçre Alplerinde açtığı Çok Yönlü Araştırmalar Merkezi'nde e, çalışmaların neticesini, çalışmaları anlatan ve bir taraftan da e, zavallı bir hikayeyle e, devam eden bir roman. Benim e, yazmış olmaktan çok mutluluk duyduğum kitaplarımdan birisi. Piyasada yok. <laughs> Umarım e, bir kere daha basılır diyelim. Ve ne diyelim?
Şuna inanıyorum. Bunu, bunu her zaman diliminde, her geçen platformda, her yerde defalarca tekrar etmek istiyorum. Biz daha iyisini yapmak zorundayız. İstanbul Sözleşmesi'nden daha iyisini. Sadece kadına şiddeti değil, yeryüzünde var olan, bizim ülkemizde, bizim kanatlarımızın altında bulunan küçücük bir bitkiden, bir papatyadan devasa ağaçlara varana kadar. Küçücük bir kız çocuğu ve erkek çocuğundan kocaman yetişkin, yetmiş beşini seksenini aşmış haminelerimiz, dedelerimize varıncaya kadar her zerremizi, yaşam hakkı tanıyacağımız her varlığa e, kanunlarla koruyacak, öncelikle kanunlarla korumak için elimizden geleni yapacak ve sonrasında da insanımızı bilinçlendireceğiz diye düşünüyorum. Kamu malına zarar vermemekten tutun da, sokakta e, at, içtiği sigarayı sokağa, izmaritini sokağa atmamaya varıncaya kadar. Yani bunun adı toplumsal saygı olmalı. Tekrar ediyorum. Toplumsal saygı olmalı bunun adı. Yaşama saygı, varlığa saygı. Dolayısıyla bu noktaya varıncaya kadar biz karşımıza çıkan, fırsatını bulduğumuz her mecrada, her ortamda bu konuya dair konuşmalı. Öğretmensek öğrencilerimizi aşılamalı. E, doktorsak etrafımızdaki gelen hastalarımıza belki bu konuyla ilgili minik bir sohbet yapmalı. Yani hangi meslek erbabıysak, ne iş yapıyorsak. E, medyadan umudumu kestim ben e, ama bizler halk olarak çevremizden başlayarak insanlara dokunabildiğimiz kadar el verdiğince e, onların dikkatlerini bu konuya çekmemiz lazım diye düşünüyorum. Sizlerden bu konuda duyarlılık bekliyorum. En içten sevgilerimi sunarak eğer beğendiyseniz bu konuşmayı beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir minik yorumunuz olursa da ihya olurum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Harika bir yeni bir hafta olsun dileğimle.